Karpuz adam tak tuk tak, kolları yaylan hop hop hop. Gözleri yıldız şim şim şim, adımları sert takır takır. Dudakları trompet düt düt düt, bize bakar oh ho ho. Karpuz adam kayboldu of of of. Kavun adam, kavun adam çat pat çat, kolları döner dön dön dön. Şapkası uçtu vın vın vın, ayakkabısı tıkır tıkır. Gömleği zil şıngır şıngır, bize bakar he he he. Kavun adam koştu hey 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 hey. Çilek at, çilek adam pim pam pum. Ellerini çırpar clap clap clap. Saçları diken cik cik cik. Yanağı pembe şapır şupur. Kulağı çalar ding dong ding. Bize selam hi hi hi. Çilek adam düştü ah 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 ah. Erik adam, erik adam bum bum bum. Üzerinde ceket tık tık tık. Kolları kısa hopla zıp zıp.